Bismillahirrahmanirrahim. Namaza ayrılan zaman ömürden bitmez. Sadaka verilen para servetten gitmez. Orucun verdiği zahmet sağlıktan gitmez. Onlar ilahi hazineden karşılanır. Akıllı ol, tarikatta olmayan bir adama soralım. Bugün kaç kere Allah dedin diye, elli kere dedim diyemez. Ama Nakşi tarikatının bir müridi beş bin kez Allah der. Ümmet birleşip ayağa kalksa esir mi olur Mescid-i Aksa? Kabre seninle gelen neyse ancak onunla seni o zengin eder. Andolsun insanlar içinde müminlere en şiddetli düşman olarak Yahudileri ve müşrikleri bulursun. Maide seksen iki. Batılılardan nefret ediyorum. Amerika'dan nefret ediyorum. Ama daha çok Amerika'nın vicdanına sığınan Müslümanlardan nefret ediyorum, diyor Seyyid Kutup. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah duası, mizanı Subhanallah ve elhamdülillah sözleri yer ile gök, gökler arasını sevap ile doldurur. Namaz nurdur. Sadaka burhandır. Sabır ziyadır. Kur'an'ın senin ya lehinde ya aleyhine delildir. Herkes sabahtan pazara çıkar, nefsini satar. Kimi ona azat, kimi de helak eder. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnsanlar kendi işlediğini, kocaman günahları çuvala basar, senin küçücük yanlışını duvara asar. Bir zaman gelecek, herkes benim halime gıpta edecektir. Saniyen mal ve servet bana lezzet vermiyor. Dünyayı ancak bir misafirhane nazarıyla bakıyorum. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Nur otuz. Nur otuz birde mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar buyuruyor Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Aziz kardeşim, Allah'a yönel, Allah'ı niyaz et. Gelen her şey ondandır. Ona kul olmaya bak. Kötü düşünceli kişiye o kötü düşünce noksan olarak yeter. Kıyamet gününde ilk olarak erkekle karısı davalaşacaktır. Vallahi kadının, kocanın da dili konuşamayacak, amel et ve ama el ve ayakları birbirlerine karşı yaptıkları şeyler hakkında şahitlik edecek. Hazır olun. Heysemi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ölüm gelmeden önce eşinizle helalleşin. Arkadaşlıkta sirayet vardır. Yani insan sohbet ettiği kişiden huy kapar. Ecelini altmış yaşına kadar uzattığı kimselerden Cenab-ı Hak her çeşit özür ve bahaneyi kaldırmıştır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Duygulu bir kimsenin düşünüp bileceği kadar bir zaman size ömür vermedik mi? Halbuki size peygamber de geldi, irşad etmişti. Bir insan düşünün, elinde bir hazinesi var ama o dilencilik yapıyor. Bu ümmet de şu anda aynı konumdadır. Allah Kur'an gibi bir hazineyi ona vermiş, o dilencilik yapıyor. Gidip falan kitabı okuyalım, filan kitaptan okuyalım, falanca böyle söylemiş, filan alim böyle söylemiş, falan profesör, falan bilim insanı böyle söylemiş, dilencilik yapıyor. Hazine önünde, elinde. Gönlümüze doladığımız Rabbimiz olsun. Onun sevgisi, muhabbeti, zikri olsun.
Olmalı. Zaten olmazsa olmaz olanı da bu. Gönlünü dolamak, birbirine sarmak, kavuşturmak, gönlümüzü döndürerek sarmak, sarmalamak, dolamak. Vicdanı ve aşkı olmayanların dini, dini vermeyin. Çünkü onlar dininizi gönülleştirir. Ve gönülsüzlere gönül vermeyin. Yoksa onlar sizi din ile dinsizleştirir. Günahlar çoğaldığında kalp ibadet için çalışmaya karşı ağırlaşır. Günahlar tıpkı beden üzerindeki bir yük gibi kalbe yük olur. Kimin yükü ağır olursa ilerlemesi zayıf olur. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, şirkten arınmış temiz bir kalp ile gelenler müstesna. O günde onlar fayda bulurlar. Şura.